Arkadaşlar selamünaleyküm. Tekrardan hepinize merhabalar. Bugün bir bankam bir doldu kanka. Bunları bir boşaltalım. Şunları falan basmak istiyorum. Bir tane daha pazardan alıp. Gerçi paramız da yok. Şunları bir kıralım. Şunları falan basalım. Şunları kıralım. Şunları çeviririz. Onun dışında bakalım devam. Bunlar içinden çıkan şey pahalanmış bu arada. Kristal. 500-500'dü galiba. Aa çıktı vallahi. Dün baktığımda 80'e falan koymuştu bir adam. O kadar ediyor mu acaba? Bu arada çok az kaldı. 15 Ağustos'ta yani cumartesi günü akademi açılıyor. Vallahi işinizi gücünüzü bırakın. Bence başlayın server'a. 9. akademi yani server o kadar uzun süre olmasına rağmen kalabalık yani. Şu özellikle CZ, Boss Event falan derken ırk var serverda, ırk. Şunu da alalım. Şunu da. Tamam, bunları kırdık. Seni bir bankaya atalım. Seni de at kanka. Şimdi bize ne lazım? Şunları çeviririz. Nasıl çevriliyordu? Silver bar ile demiş. Kaç tane? 5 tane mi? 5. Şöyle alalım 5. Bundan da 5. Şundan da 10. 80 eminim de ver. Bende bir tane daha vardı. Nereye attık lan onu? Ha, şurada. Şuradan alevimizi alalım. Bir deneyelim bakalım. Vallahi geldi. Tek de geldi. Keşke şunu ataydım ya.
Güzel. Sarı da geldi. Önemli olan bu ya. Ulan ne olur ver, ne olur. Vermedi. Neyse, sağlık olsun. O zaman biz bir tane purple alacağız pazardan, değil mi? İyi, çok da pahalı değilmiş. Hatta aynen. Şimdi bir tanesini alalım. Şimdi ben bir internetten bakayım. Bunun nasıl basılıyordu? Çünkü bir güncelleme geldi. Hemen tekrar açacağım ya kayıt. Şimdi internetten bakmaya gerek yokmuş. Üstünde yazıyor zaten. Ellenmiş. Şuradan bir ellemimizi alalım. Aynen şuydu. Bir de oyuna giriş sağladığın için sana Shadow Piece veriyor bakın. Bunu burada kullanmak mantıklı. Bir de deneyelim onu burada. Shadow Piece'leydi değil mi? Aynen öyle. %100 mü lan? Aa, %100. Bakalım ne atacak abi. Eksik bir şey var mı? Yok. Sen, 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 sen. Ne geldi? Decker geldi. Kaç para ki kanka? Ah, bir crossbow geleydi ya. 140 M. Çöp gibi bir şey. Ya çöp değil de basacağız tabii ki de. Tabii şu an zindan demişim. UTC'ler geldiği için bu biraz nanay yani. Şunları falan bir basalım şimdi. Şunları falan hepsini getir abi. Sen de gel. Sen gel bakalım, 20 tane bir alalım. Şunları bir yok edelim. Önce şunu bir 4'e falan bir atabilirsek atayım. %72.
Ne oluyor kanka? Ben bu kadar alışkın değilim basmaya. Şu geçecek mi acaba ya? Aha geldik. 3'e mi koysam? Bir sarı görebilir miyim? Şuradan. Bunlar para etmiyordu galiba ya. Bunları sallayıp mı onu sallasam? Ya mantıklı olan o galiba. Aynen, bunları sallayıp ondan sonra onu sallamak lazım. Hatta artı 8'i de mi sallamak lazım? 8'i kaç para? 33'e. Yani düzden de bilmiyorum geçer mi ki? Geçti. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Başka zaman olsa basmaz geçmez yemin ediyorum ha. Zindan Dagger. Pazarda yok ki 7'si. Kaç para acaba? Neyse güzel. Verdiğimizi aldık diyebilir miyiz? Belki fazlasını almışızdır şunun sayesinde. Şunu atalım şuraya.
Şuraya atalım. Şimdi önemli olan bir de şunları kıralım. Şunu da basalım hatta. Şunları, şunu da kıralım. Şimdi ne yapacaktık? Şunu bir basalım. Şimdi bunu şuradan kırılabiliyor mu önce bana? Normalde cash veriyor diye hatırlıyordum. Yok, şu veriyor mu? Yok. Sen o zaman buradasın. Glassweld çöptü sanırım ya. Çünkü geçen şeyden çıkardım. 40 yazmışlar ama dursun bakalım, belki satılır. O Spek'ten çıkardım abi. Şansa bir vurdum, bu çıktı. Şu para etmez. Bunu at gitsin. Basmaya bile gerek yok. Şu şimdi önemli olan buydu. Bir soralım GM'e. Artano. Artı takıyı nasıl çeviriyorduk? Bunları bassam mı bilmiyorum. Şu an geçse bile para edeceğini sanmıyorum kanka. Ben şunun cevabını bir öğreneyim. Ondan sonra bunu da açacağım. Cevabını öğrenemedim. Yani daha yazmadı bir şey. Galiba 10M falandır. 25M'dir ya da. Deneyelim bakalım. Yok, olmadı. 10M mi? 50M mi?
50 mi ya? 50 pahalı biraz. Artık dakika o kadar pahalı mı yani? Yanma ihtimali de var sonuçta. Baksana 30 sen falan değmez yani. Değmez. Bunu ben bir net bir öğreneyim. 50'mi de vermem buraya eğer öyleyse. Şuraya koyalım tekrar. Yapacak başka bir şey var mı? Şu üzerimizdeki parayı bir tane daha bir şeye basabilir miyiz? Hatta şöyle bir pazara da bakalım. Neden kaç para ne satılıyor? Moonlight pazara düşmüş mesela. 8 Krovaz, Kanjer, Pontuslar artı bir. Artı birleri pazarda. 11 GB'ye zindan satıyor. Ha, bayı var iki tane. Bunlar geçen pazardaydı bu arada. 15-13 GB falan. Birileri alıp 8'e deniyor sanırım. Aa, zindan Dagger. Vay lan. 5 GB diyor. İyi. Vallahi iyi. Belki alır biri 8'e falan neler, ondan öyledir. Onun dışında Araratlar 7 GB'ye düşmüş. 8 GB'de hatta buna. Pontus 10 GB'ye, 13 GB'ye. Ha, artı 1 gerçi. Düzleri de 4 GB. Bu arada akademiden size küçük bir bahsedeyim. Şimdi akademi geliyor önümüze. Yani yapmanız gereken çok basit. Yani imkanınız varsa bir tane veya iki tane falan. Bir tane de yeterli. Şu an artı 800 olduğu için. Alt tab çarı için. Bir tane bir yere farm slotu olarak bir yere koyun. Herhangi bir kağıt slotunu ya da bu coin slotuna. Onun dışında bol bol PK atın abi. Zaten ırk olacağı için solo PK bile atsanız gene olur. Kutularda dehşet ilk iki gün falan kırın. Üzerinize başınıza bir şeyler yapmak için. Ondan sonra kendinizi çok kasmadan yavaş yavaş, zaten ben de video falan paylaşırım neler yaptık, nasıl yaptık şeklinde.
Yani mükemmel bir imkan. Ben size öyle söyleyeyim. Eğer çarınız yoksa şu an bu serverda akademiyi kaçırmayın kanka. Yani ben bu çarı bakın ta ne zaman akademide yaptım. Hala oynuyorum. Neyse, bugünlük böyle olsun bu video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Büyük ihtimal bir tane daha burada atarım video. Legend'de. Ondan sonra artık akademide görüşürüz.